Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgeye ayni ve nakdi yardımlarını sürdüren Edirne Organize Sanayi Bölgesi afetzedelere istihdam olanağı sunacak. Edirne OSB Yönetim Kurulu üyesi Tamer Gökmen, OSB'deki tüm fabrikaların deprem bölgesine yardım ve destekte bulunmak için seferber olduğunu söyledi.
Haber aldığımızdan itibaren arkadaşlarla ne yapabiliriz düşünerek elimizden gelen aynı, maddi ne gerekiyorsa yapmaya çalıştık ve hala yapmaya devam ediyoruz. Hepimizin gücü yettiğince, eli erdiğince ne gerekiyorsa dediğim gibi nakdi ve aynı yardımlar yapıldı ve hala yapılmaya devam ediyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
İşte o bölgede lazım olan ihtiyaca göre burada üretim yapan arkadaşlardan kolilerce, binlerce koli ürün sevk ettik. Diğer üretim dışı olan arkadaşlar, o bölgede ihtiyacı olmayıp da üretim yapan arkadaşlar da maddi konuda yardımcı oldular. Ve yardımlarımız da devam edecek inşallah. Şimdi biz firma olarak zaten öyle bir talebimiz oldu. Buradaki çalışan arkadaşlarımızdan, firmalardan da talepler var. Bunu çok ciddi değerlendiriyoruz. Eğer şayet bize öyle bir başvuru olursa, çalışmak isteyen arkadaşlarımız olursa Edirne Organize Sanayi Bölgesi olarak kapılarımız onlara sonuna kadar açık. İhtiyacı olan arkadaşlarımız, olmayan arkadaşlarımız da eleman konusunda biz kendileriyle de görüştük. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Müracaat edilmesi durumunda elimizden geleni yapacağız oradaki arkadaşlarımız için.